Merhabalar sevgili hanımlar. Bir Miktar Sevgi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet hanımlar, hatırlatmamızı yapalım. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayınız lütfen. Değerli yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok sevinirim. Beğenilerinize ve yorumlarınıza talibim arkadaşlar. Bir de videonun sağ alt köşesindeki zil işaretini de aktif hale getirirseniz yüklediğim videolarımdan anında haberdar olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize teşekkürler ediyorum. Evet hanımlar, gelelim bugünkü modelimize. Bugün tek sıradan oluşan, yapımı da oldukça kolay olan bir model paylaşımı yapacağım. Öncesinde örnek mendilimin kenarında denedim. Çok güzel bir model oldu. Şimdi birlikte yapmaya çalışacağız hanımlar. Elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalışacağım. Elimde vişne rengi cenk yazmam var ve yazmama en yakın olan ipliğim de arkadaşlar Kaplan marka. Hemen numarasına bakalım, yazmayı unutmuşum. 0,32 numara yine vişne renginde de ipliğim var elimde. Unutmadan hemen video çekiminden sonra buraya yazıyorum arkadaşlar numaralarım ben. İçindeki kağıt kaybolabiliyor, bu nedenle burada yazdığım zaman hiç silinmiyor ve orada kalıyor. Bu da bir hatırlatma olmuş oldu sizlere. 21 numara tığ kullanacağım ben. Sizler hangi tığı kullanıyorsanız o tığ ile devam ediniz. El alışkanlığınızı bozmayınız. Gümüş renginde boncuklarım var elimde hanımlar. 12 dizi şeklinde satılan. Ben gümüş rengi diyorum arkadaşlar ama şeffaf boncuk da diyebilirsiniz bunlara. Kum boncuklar, yuvarlak değil. Bakın böyle. Şöyle bir netleştireyim. Böyle bir boncuğum var elimde. Şimdi dediğim gibi tek sıradan oluşacak modelimiz ama tek sırada olduğuna gerçekten inanamayacağınız bir model yapacağız. Yapım aşamaları çok basit demeyeyim arkadaşlar, bir tık zorlayabilir sizi ama çok güzel bir model oldu. Tığ battımı da ikişer zincir çekerek orta seviyeli bir tığ battısı hazırlığı yaptım. Ve tığ battınızı yaptıktan sonra mutlaka ütüleyin arkadaşlar. Sonra modelinizi uygulamaya geçin ki modeliniz düzgün olsun. Ben burada bıraktım. Az miktarda kendime yeteri kadar bir alan açtım. Sonrasını devam ettireceğim. Model anlatım amaçlı küçük bir tığ battı yaptım burada. Şimdi başlayalım modelimizin yapımına. Evet hanımlar, ipimizi tığımızda sabitliyoruz. Öncesinde iyice yakınlaştırmıştım kameramı net bir şekilde görebilmeniz için.
Şöyle hatta birazcık sanki bulanıklaştı çok yakınlaştırınca, bir tık daha geriye aldım. Evet, tığımızı da sabitledik ve yazmamı alıyorum. Herhangi bir tığ battısından giriş yapıyorum. Sizler köşe noktasına 5 ila 10 santim mesafe bırakarak başlayın arkadaşlar. Çok orta yerinden başlamayın ki bitiş yeriniz ortaya gelip çirkin durmasın. Bir tane sık iğne yaptım ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 defa tığıma ipimi doladım. Köprü modeli yapacağız arkadaşlar ama benim tasarladığım bir köprü modeli yapacağız. Daha önce bu modeli görmediniz hanımlar. 1, 2 tane tığ battısı atladım. 3. tığ battısından girdim ve ipimin ucunu aldım. Önce bir çektim. Sonra 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2, 2, 2 ve 2. Toplam 8 defada çıkmış oldum. Şimdi hemen olduğu yerde döndürüyorum, tersini çeviriyorum. Şöyle bakın şimdi ilk giriş yani çıkış yapmış olduğumuz tığ battının içerisine, aynı tığ battı içerisine giriyorum. Çıkış yapmış olduğumuz tığ battı içerisinden ipimin ucunu aldım, bir sık iğne yaptım, sabitledim. 2 tane zincir çektim ve çevirdim. Geldim burada şimdi yapmış olduğumuz köprünün içerisine sık iğne şeklinde giriş yaptım. 2 tane zincir çektim. Köprü içerisine sık iğne ile girdim. 2 zincir köprü içerisinde sabitledim. 2 zincir köprü içerisinde sabitledim. 4 oldu. 8 tane kirpik yapacağız bu şekilde. 2 zincirli kirpikler yapacağız. 5, 6, 7 ve 8 tane kirpik yaptım hanımlar. Şimdi aşağıdan geliyorum. Aynı tığ battı içerisine bir sık iğne yapıyorum ve sabitliyorum. 20 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Ben sıkı çektiğim için 20 tane çektim arkadaşlar. Eğer eliniz gevşekse 18 ya da 19 çekebilirsiniz. Şimdi geriye dönüyorum. Burası düz yüzü. Çevirdim modelimi. Buradan geldim. Yine aynı tığ battı içerisine giriyoruz arkadaşlar. Sıradakine değil, aynı tığ battı içerisine giriyorum. Sık iğne şeklinde Sabitliyorum. 2 zincirimi çekiyorum. Tekrar düz yüzümü çeviriyorum. Şimdi bu yapmış olduğumuz 20 zincirli köprümüze girip 7 tane 2 zincirli kirpikler yapacağız. 2 zincirimizi çekmiştik. Bir sık iğne yaptım. 2 zincir çektim, bir sık iğne yaptım. 2 zincir çektim, bir sık iğne yaptım. 3 tane oldu kirpiğim. 2 zincir kapat 4, 2 zincir kapat, 2 zincir çek kapat 5, 2 zincir çek kapat 6 ve 7 tane kirpik yaptım. 4 tane boncuk alıyorum. Çok az boncuk gidiyor modelimize hanımlar. Çok fazla boncuklu ağır bir model değil. 3 4 boncuğumu kapattım. 3 zincir çektim. İlk boncuğumu araya aldım. Sık iğne şeklinde sabitledim. 3 zincir çektim. Bir boncuk aldım araya. Sabitledim. 3 zincir çektim. Bir boncuk alıyorum araya. Sabitliyorum. Şimdi bir boncuğumuz kaldı boşta. Şimdi o boncuğa işlem yapmıyoruz. Tekrar köprüye giriş yapıyorum. Hiç zincir çekmeden ve sık iğne ile sabitliyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Kapatıyorum. 2 zincir çekiyorum. Kapatıyorum. Sağ tarafta olduğu gibi yine ikişer zincirli 7 tane küçük kirpikler yapıyoruz. 5, 6 ve 7. 7 tane kirpik sağ tarafına yaptık. 7 tane kirpik de boncuğumuzun sol tarafına yaptık. Şimdi tekrar geldik buraya. Yine aynı köprü içerisine giriyorum arkadaşlar. Sıradakine değil. Sık iğne şeklinde sabitliyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıya giriyorum. Sık iğne şeklinde. 2 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıya giriyorum. Arada 2 tane boş tığ battı yaptık. 4 tane boncuk alıyorum. 4 boncuğumu elimin içinde tuttum ve kapattım. 2 tane, pardon, 3 zincir çekiyorum. İlk boncuğumu araya alıyorum ve sabitliyorum. 3 zincir çekiyorum. İlk boncuğumu araya alıyorum, sabitliyorum. 3 zincir çekiyorum. Sıradaki boncuğumu araya alıyorum, sabitliyorum. Bir tane boncuğum boşta kaldı. Şimdi aynı tığ battıya değil, sıradaki tığ battı içerisine giriyorum ve sık iğne şeklinde sabitliyorum.
Tekrar 2 zincir, sıradaki tığ battıda kapattım. 2 zincir, sıradaki tığ battıda kapattım. Buradaki küçük pıtırcığımızın iki sağında iki solunda ikişer tane boş tığ battımız oldu. Devamında tekrar örneğimizi kuruyoruz arkadaşlar. 6 defa doluyorum. 3, 4, 5, 6. Parmağımla tutuyorum açılma yapmasın diye. 1, 2, 3. tığ battıdan giriyorum. Burayı gevşeme yapmaması gerekiyor arkadaşlar bu iplerimizin. Önce 1 çektim, sonra 2 çektim. 2, 2, 2, 2, 2. Pardon, söküldü. Tekrar yapıyoruz. 4, 5, 6. 2 tığ battı atladım. Üçüncüden girdim. Önce 1 çektim. Devamındakilerde 2 2 çekerek bütün ilmeklerin içerisinden geçiyoruz. Son 2'yi de çıktık. Şimdi burası önemli arkadaşlar, bakın. Burada şimdi direkt buraya 2 zincir çekip kirpiklerimi yapmaya başlarsam şurada bir kopukluk olacak. Çirkin bir görüntü oluşturacak. Bu görüntünün böyle bir görüntü oluşmaması için ne yapıyorum? Modelimi çeviriyorum. Hemen geliyorum, hiç zincir çekmeden alttaki tığ battının, yani ilk çıkış yaptığımız tığ battının içerisine giriyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sabitliyorum. 2 zincir çekiyorum, çeviriyorum düz yüzümü. Şimdi kirpiklerimi yapmaya başlıyorum. 2 zincir sabitle. 2 zincir sabitle. 2 zincir sabitle. 8 tane 2 zincirli kirpik yapacağız hanımlar. 5 oldu. 6, 7, 8. Eğer bu alttaki köprümüz size bol gelirse arkadaşlar 6 dolamıştım ben, 5 de dolayabilirsiniz. 8 kirpik yaptıktan sonra aynı tığ battı içerisine bir sık iğne yapıyorum ve bu şekilde küçük bir köprümüz oluşturuyoruz. Devamında 20 tane zincir çekiyoruz. 16, 17, 18, 19, 20. 20 zincirimi sıkı bir şekilde çektikten sonra çevirdim modelimi. Burada geldim köprümün ayağında tekrar yine bakın. İlk yapmış olduğumuz, ilk çıkış yaptığımız tığ battıya giriyorum. Üst sıradaki tığ battıya değil.
Zemindeki tığ battı içerisine giriyorum. İlk giriş yaptığımız tığ battının içerisine girdim. Bir sık iğne yaptım ve iki zincir çektim, çevirdim modelin düz yüzünü. Tekrar köprüme giriş yapıyor. Pardon, evet. İki zincir çekmiştik. Doğru gidiyoruz. Bir sık iğne yaptım. İki zincir çekiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. İki zincirli minik kirpikler yapıyoruz. 5, 6 ve 7 tane kirpiğim oldu. Şimdi boncuk alıyorum. 4 tane boncuk alıyorum, kapatıyorum. 3 zincir çekiyorum. İlk boncuğumu araya alıyorum ve sabitliyorum. 3 zincir. İlk boncuğumu aldım, kapattım. 3 zincir. Sıradaki boncuğumu aldım, kapattım. Bir tane boncuğumuz arafta boşta kaldı. Şimdi onu atlıyoruz. Yine köprümüze giriş yaptık sık iğne ile hiç zincir çekmeden ve sabitledik. Devamında ne yapmıştık? Sağ tarafına 7 tane kirpik yapmıştık. 2 zincir çekerek sol tarafına da yine 2 zincir çekerek 7 tane kirpik yapıyoruz. 4 oldu. 5, 6 ve 7. Bir sık iğne de hemen çıkış yapmış olduğumuz sık iğne içerisine, tığ battı içerisine giriyoruz. Yani hep köprü ayaklarını aynı tığ battı içerisinde kapatıyoruz hanımlar. Ve iki zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıya geçiş yaptım. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya geçiş yaptım. Model bu şekilde ilerleyip gidiyor arkadaşlar. Bakın. Çok güzel, şık bir model oldu. Çok beğendim ben. Şimdi bunu kamera arkasında ben bir miktar daha ilerleteceğim. Ütüsünü de yapacağım. Kalıp gibi oldu zaten. Ama ütülü halini de görmenizi istiyorum. Son halini birlikte göreceğiz hanımlar. Evet hanımlar. Modelimi ilerlettim. Ütüsünü yaptım. Son hali bu şekilde oldu. Ütüsünü hem tersinden hem de düzünden içten dışa doğru ittirerek ütüyü yaptım. Herhangi bir ütü bezi kullanmadım hanımlar. Ütü tabanlığı kullanıyorsanız parlama yapmaz modelleriniz. Tabanlık kullanmıyorsanız da ütünüze güveniyorsanız ütü bezi kullanmanıza gerek yok. Polyester ipliklerde zaten bir defa ütülendiğinde bir daha solma yapmıyor. Ütüsü çok kolay arkadaşlar. Hiç uğraştırmadan direkt zaten elimde yaptığım halini gördünüz. Kalıp gibi çıktı zaten. Çok güzel, çok şık bir model oldu arkadaşlar. Modelin tasarımı bana ait. Birkaç söküp yapmadan sonra böyle güzel bir model çıktı ortaya. Ben çok beğendim. Umarım sizler de benim kadar beğenirsiniz.
Gerekli açıklamaları video içerisinde yaptım. Çok detaylı bir şekilde elimden geldiğince anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Sizler de dikkatli bir şekilde izlediğiniz vakit sizin yaptığınızda benim modelimle birebir aynı olacaktır. Tek sırada gitti modelimiz arkadaşlar. Gerçekten tek sıra olduğuna inanılır gibi değil. Çok güzel bir model oldu. Tek sırada ilerlemesi her zaman söylüyorum bir avantajdır bana göre. 3 tur 5 tur döndüğümüz modellerimiz var. Ama bu modelin tek sırada bitmiş olması çok çok güzel. Fazla detaylarım yok arkadaşlar. Sizlere şimdi tek tek anlatabileceğim, dediğim gibi video içerisinde zaten anlatmıştım. Çok fazla boncuk gitmiyor. Hafif bir model. Böyle elinize aldığınızda hiç ağır bir yazma elinizde tutuyormuş gibi hissetmiyorsunuz. Güzel, yapımı da oldukça zevkli. Her renk üzerinde yine güzel duracağına inandığım bir model arkadaşlar. Eminim sizlerin elinden de çok çok güzel çıkacaktır modeller. Hangi renk üzerine isterseniz zevk size ait, ona uygulayabilirsiniz. Ben vişne renginde yazma kullandım. Gümüş renginde boncuk kullandım. Şeffaf olan beyaz boncuklar bunlar. Modelim bu şekildeydi bugün arkadaşlar. Yapıp deneyecek olanlara kolaylıklar diliyorum. Yapın ve de iyi günlerde kullanın. Günlük kullanım için, çeyizler için, hediye yapmak için ya da parayla dışarı yapıyorsanız her şekilde değerlendirebilirsiniz modeli. Modelin tasarımı bana ait, yapıp farklı farklı görüntüler elde etmekte sizin zevkinize kalmış arkadaşlar. Bugünkü modelim de bu şekildeydi. Bugünkü videomuzun da bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Lütfen beğenilerinizi eksik etmeyiniz lütfen. Şimdiden hepinize çok çok teşekkürler ediyorum. Ayrıca burada paylaştığım modellerimi Instagram adresim Bir Miktar Sevgi'de de elimden geldiğince paylaşmaya çalışıyorum. Instagram profilim YouTube profilimle aynıdır arkadaşlar. Gördüğünüzde zaten hemen profilden tanıyacaksınız. Oradan da takip alırsanız çok sevinirim. Böylece veda vaktimiz geldi arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda daha farklı, daha güzel modellerde görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakınız. Allah'a emanet olunuz. Hoşça ve de sevgiyle kalınız.